Merhaba güzel ruhlar. yirmi bir günlük ThetaHealing yöntemiyle kilo kontrolü çalışmamıza başlıyoruz. Hazırsanız rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda lütfen rahatça oturun. Dilerseniz uzanabilirsiniz. Enerji akışımız için ellerinizin ve ayaklarınızın çapraz olmadığından emin olun. Mümkünse elleriniz yukarıya dönük olsun. Gözlerinizi yavaşça kapatın. Derin nefes alın. Her nefeste vücudunuzun gevşediğini ve rahatladığını hissedin. Nefesinizi yavaşça alıp vermeye devam edin. Gözleriniz, başınız rahat ve gevşek. Omuzlarınız, elleriniz, kollarınız rahat ve gevşek. Her nefeste vücudunuzun biraz daha rahatladığını ve gevşediğini hissedin. Karnınız, bacaklarınız, ayaklarınız rahat ve gevşek. Kalbinizin tam ortasında bir ışık küresi. Ayaklarınızın altından yer küresine, magmaya doğru hareket ediyor. Oradan saf ve temiz enerjiyle dolup tekrar ayaklarınızın altından girerek tüm çakralarınızı açarak ve dengeleyerek taç çakramızda yerini alıyor. Biz de tüm benliğimizle ve bilincimizle bu ışık küresinin içerisine giriyoruz ve yukarıya doğru hareket ediyoruz. Yukarıya doğru hareket ettikçe dünyamız ayaklarımızın altından küçülerek yok oluyor. Katmanlarca ışıklardan geçiyoruz. Altın renkli melekler yasasından ilerliyoruz. Gökkuşağı renklerinden geçiyoruz. Pembe yumuşacık şefkat yasasından geçiyoruz. Yukarıya, daha da yukarıya hareket ediyoruz. İleride bir pencerenin ardında daha önce hiç görmediğimiz beyazlıkta ve enerjide bir ışık küresi. Oraya doğru yaklaşıyoruz. İncimsi beyazlığında titreşen bu ışıklara doğru yaklaştıkça biz de bu ışıkla beraber bir bütün oluyoruz. Pencereden içeriye giriyoruz. Biz de Yaradan'la bir ve bütün oluyoruz. Biz de ışık oluyoruz. Şimdi sizler de lütfen benimle beraber bu his yüklemelerini tekrar edin. Ardından evet diyerek aktive edin ve o güzel zihninizde kendinizi olmayı dilediğiniz ideal bedeninizde imgeleyerek çalışmayı devam ettirin güzel ruhlar. Kendimi her koşulda sevmeyi biliyorum. Kendimi olduğum gibi kabul etmenin nasıl hissettirdiğini biliyorum.
Kendi değerimi fark etmeyi biliyorum. Kendi değerimi hissetmenin güvenli olduğunu biliyorum. Hayatın akışına güvenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Her durumda akışta kalmayı ve huzurlu olmayı biliyorum. Hedeflerime ulaşmanın kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. Hedeflerime doğru adım atmanın güvenli olduğunu biliyorum. Kilo vermenin bedenim için güvenli olduğunu biliyorum. Kilo verirken kendimi mutlu, huzurlu ve sağlıklı hissetmeyi biliyorum. Sağlıklı olmanın nasıl hissettirdiğini biliyorum. Sağlıklı kalmayı sürdürülebilir bir şekilde başarmayı biliyorum. Fit bir bedende olmanın bana huzur getirdiğini biliyorum. Fit bir bedende kendimi güçlü ve enerjik hissetmeyi biliyorum. Küçük porsiyonlar doyurucudur. Herkes beni olduğum halimle sever ve sayar. Kilo vermenin nasıl hissettirdiğini biliyorum. Zayıflamanın bana keyif ve mutluluk verdiğini biliyorum. Kilo vermenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Sağlıklı bir bedende olmanın keyfini çıkarmayı biliyorum. Vücudumun güçlü ve enerjik olmayı kabul ettiğini ve buna izinli olduğumu biliyorum. Gereksiz yiyeceklere hayır demeye izinliyim. Yeme alışkanlıklarımı yönetmenin ne demek olduğunu biliyorum. Sağlıklı kilo vermenin mutluluk hissini biliyorum. Yeterli miktarda yemek yemenin güvenli olduğunu biliyorum. Vücuduma uygun şekilde yemek seçmeyi biliyorum. Bütün bu his yüklemelerinin senin en yüksek hayrına, en iyi, en yüce şekilde Yaradan'ın tanımıyla gerçekleştiğini bilmenin hissini ve inancını bilmek ister misin? Tüm bu his yüklemelerine layık olduğunu, izinli olduğunu, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, sonsuz kaynağın senin için var olduğunu ve zaten öyle olduğunu bilmek ister misin? Yaradan'ın tanımı ile bir Sirius yıldızı gibi parlamanın, bir güneş gibi ışık saçmanın, canlı cansız tüm varlıklara ve insanlara ilham olmanın hissini ve inancını bilmek ister misin?
Şifa oldu, oldu, oldu. Şimdi bir şelalenin altında suyun soğukluğunu hissederek duşumuzu alıyoruz. Katmanlarca ışıklardan aşağıya ilerliyoruz. Pembe, yumuşacık, jölemsi şefkat yasasından geçiyoruz. Gökkuşağı renklerinden geçiyoruz. Altın renkli melekler yasasından geçiyoruz. Aşağıya doğru hareket ettikçe dünyamız giderek büyüyor. Dünyamızdan içeriye giriyoruz. Bulunduğumuz yerdeyiz. Başımızın üzerinden taç çakramızdan ışık küremizle girip ilerliyoruz. Bu ışık küremiz ayaklarımızın altından yer küresine, magmaya doğru ilerliyor. Oradan saf ve temiz enerjiyle dolup tekrar ayaklarımızın altından girerek tüm çakralarımızı açarak ve dengeleyerek tekrar başımızın üzerine taç çakramızda yerini alıyor. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz güzel ruhlar. Şifa oldu, oldu, oldu.